Kaç mol amonyum fosfat katısı çözülmüştür? Molariteden molaritesini bulup oradan da ne yapacağız? Mole geçeceğiz. Hemen amonyum fosfatı iyonlaştırıyoruz arkadaşlar. N H dört iki P O dört suyu attığımızda iki tane N H dört artı artı bir tane P O dört, özür dilerim üç tane olacak. Şurası üç olması lazım. Şurası da üç olması lazım. P O dört eksi üç. Bakın arkadaşlar burada üç tane amonyum, bir tane de fosfat var. Bunun toplamı bir nokta iki molarsa arkadaşlar dörde böldüğümüz zaman bunu her birine sıfır nokta üç molar düşüyor. üç tane sıfır üç, sıfır nokta dokuz molar amonyum varmış. sıfır nokta üç molar da fosfat varmış kıymetli arkadaşlar. Hemen baş katsayılarına diyoruz ki bire sıfır üç ise bire sıfır üçtür. O halde amonyum fosfatın başlangıçtaki derişimi sıfır üç molar oluyor. Peki biz molar biliyoruz. Litreyi de biliyoruz. Buradan molü bulabilir miyiz? Tabii ki molarite eşittir mol bölü litre diyoruz. Molariteyi yerine koyuyoruz. sıfır nokta üç molarmış. Litremiz de arkadaşlar ikiymiş. Buradan mol sayısını, özür dilerim molü ne buluyoruz? N eşittir iki çarpı sıfır üçten sıfır nokta altı mol diye.